Abi ne yaptın bugün? Bugün bir sik yapamadım. Çok az test çalıştım ama yazdım 3-5 sayfa, bitti bölümüm. Ama onun dışında pilim bitti. Verimli çalışamadım ve çok koydu. Yani bir yandan çalışmak istiyorum, bir yandan anksiyete bastırdı. Daha yeni aldım. O yüzden çenem düşük. Çok kötüydüm yoksa. Ya okumadığım için o kadar kötü hissettim ki mahrum hissettim kendimi. Mahrum. Hani bir şeylerden mahrum kalmışım gibi hissettim. Ya arkadaşlar vallahi okuyun ya. Ve alışkanlık haline getirin. Bak çok beylik bir laf gibi duruyor ama okuyun. Ha bak beylik laf şudur. Şimdi bir kere herkes okumak zorunda değil. Atıyorum söz gelimi bir mobilyacı, mobilya ustası çok iyidir işinde. Erdemlidir. İşinde de özel hayatında da ahlaklıdır. Mutlu bir aile hayatı vardır. Şimdi böyle bir adama gelip okumalısın, okumadan olmaz demek beylik laf, basma kalıp. Ama herkes olmasa da yine de çoğunuz okumak zorundasınız. Alın bir şey okuyun ya. Herhangi bir şey. Herhangi bir şey biraz abartılı oldu tabii, niteliği önemli okuduğumuz şeyin ama ilgi alanınıza hitap eden bir şeyden başlayın. İlgi alanı dışında şeyler okuyabilen biriyseniz bu harika. İlgi alanınızın dışındaki şeyleri de okuyun. Demin birisi Hans Hermann Hoppe okunur mu dedi mesela. Bugün tezden biraz daraldım çünkü sıkıcı bir konu anlatıyordum. Hans Hermann Hoppe okudum. Democracy the God Failed. Güzel başladı. Çok fena giydiriyor demokrasiye. Bakalım beni tam bir demokrasi karşıtı yapabilecek mi? Yani bilgiye ulaşım kolayladı diye bilgi ucuzlamadı arkadaşlar. Düşünmek için bilgiye ihtiyacınız var. Bilginiz arttıkça düşünceleriniz daha sofistike hale gelecek. Ya da yeri geldiğinde aa ben ne malmışım diyeceksiniz. Çünkü çok basit, herhalde doğrudur, hiç sorgulamama gerek yok dediğiniz ön kabulün yanlış olduğunu göreceksiniz. Yani bilgiye ulaşım kolay oldu diye ucuzlamadı. Hala düşünmek için bilgiye muhtaçsınız. Bu bir. İkincisi ise bilginin değerini görece insanlarla ölçmek ne kadar doğru bilmiyorum ama en nihayetinde pratik açıdan değerlendirelim. Bilgiye ulaşım kolay olsa da interneti bu amaçla kullanan çok az. Çok çok az. O yüzden bilgi hala pahalı ve değerli. Ortalıkta bir sürü bilgi var ama kim gününü internet başında önemli bir kısmını bilgiye ulaşmak için harcıyor ki? Yani bilginin değeri direkt kendisinden ve sizin hayatınızdaki işe yararlılığından gelse de insanlara görece de değeri artıyor. Bilgiye ulaşım arttı ama ben etrafımda bilgili bir insan göremiyorum. Hele internete girdiğimde, Twitter'a baktığımda kuyruksuz maymun sürüsü görüyorum. Bilgiye ulaşım kolay. Artık bilginin değeri kalmadı. Yarrak kalmadı. Şimdi bir de şu var. Bilgiye ulaşımda iki sıkıntı var. Birincisi dezenformasyon. Çok bilgi var. Hangisi doğru hangisi yanlış belli değil. Bunu biliyorsunuz. Çok üstünde durmayacağım. Ama beni alakadar eden ikinci sıkıntı bilgiye ulaşımın kolaylığının yol açtığı. Yani o yol açmıyor ama bilgiye ulaşımın kolay olması şu sebepten ötürü bir değer kazanmıyor. O da önyargı. Herkes biased.
Herkes sadece kendi işine gelen bilgiyi alıyor. Geri kalan bilgi kendisine tersse koşulsuz yanlıştır. Herkes kendini onaylamanın bir yolunu arıyor. Zıt bilgiye tahammülü bile yok. Okumayı geçtim. Belki bir şeyler katarım. Kafa yapısını geçtim. Tahammülü yok. O bilgi var olmasın istiyor. Ama belki hakikat payı var ki var. Şu benim hep UHC ve Deleuze. Bunların reklamını yapıp duruyorum Twitter'da. Makale paylaşırlar. Alttaki paylaşımları görsen yani bunların zeka, cinsiyet, ırk gibi genetik, kalıtsal özelliklerin belli başlı konularda ne kadar belirleyici olduğuna dair tezler, makaleler paylaşıyorlar. Fakat bu sol ajandaya uygun mu? Hayır. Biosunda PhD sosyoloji yazan tipler hemen itiraz ediyor. Çünkü bu salaklara göre, çoğunluğuna göre sol liberalliğe devşirildikleri için ırk diye bir şey bile yok. Hani aralarında farklar olmasını geçtim, ırk yok mesela. Kadınla erkek beyni aynı işliyor bunlara göre falan hani. Ve PhD sosyoloji. Yani israf ya, milli servetten israf amına koyayım. Yani size bir tüyo vereyim. Bir insanın biosunda PhD sosyoloji, PhD tarih, PhD felsefe yazıyorsa uzak durun. Tamam, arada kıymetli adamlar da elenecektir ama %99 hayat kurtaran pratik bir bilgi. Yani tek tip eğitimi eleştirdik ya geçenlerde. Tek tip eğitimde tek tip tedrisat vardır. Bir tedrisattan geçersin ama şu an hani fark etmiyor. Yine isteyen sadece istediği tipe giriyor. Bir o fark etti. Sadece isteyen istediği şekilde tek tipleşebiliyor. <laughs> Karşıt görüşlere açık olmak lazım. Yani tabii saçmalık derecesindeki karşıt görüşleri ele elbette ama mesela beni 10-11 yıldır tanıyan varsa, teşekkürler Nini. 10-11 yıldır okuyan varsa blog zamanlarından falan. Değişen çok fikrim olmamıştır. Rötuşlar yapmışımdır belki ama mesela kapitalizm konusunda direkt, direkt fikrim değişti. Son 4-5 senede gayet kapitalist oldum yani. Çünkü deliller gördüğüm kadarıyla inkar edilemez derecedeydi yani. Başarılı olduğu ortada sorunlarına rağmen. Yani sadece onaylanmak için okumak bir sik katmaz, onu demek istiyorum. Veya tez yazdığım ilahi buyruk teorisinde üstüne tez yazdığım görüşüm son tahlilde değişmedi. Bu çok bariz bir şey benim için. Fakat klasik ilahi buyruktan kısıtlı ilahi buyruğa geçtim. Daha mantıklı olduğunu gördüm. Önceden neydin? Sentrist diyelim, pek bir görüşüm yoktu ama anti soldum. Ama kapitalist de değildim. Her zaman bireyciydim ama ben ekonomik ve sosyal özgürlükleri ayırıyordum. Ama mesela Ayn Rand kafama kaka kaka öğretti bana bu ikisi birbirinden ayrılamaz diye. Peki dedim yani artık en sonunda. Uzun sürede direndim yani. Ayn Rand'ı tanıdıktan 5-6 sene sonra ekonomik liberal, sağ liberal oldum ben esas. Ekonomik manada. Otoriterliğin olduğu yerde bir sikim çıkmaz arkadaşlar. Laissez-faire, laissez-passer. Ki şu da var.
Bilhassa Türklerin, şimdi bu aslında sırf Türkler değil, bütün dünyadaki tüm insanlar için geçerli ama Türkiye'de yaşıyoruz ya, evrensel olan bazı insana ait defektleri biz sadece Türklerden biliyoruz ya da Orta Doğulu olmamıza mal ediyoruz. Öyle değil aslında ama en azından ben Türkiye'de yaşayan bir insan olarak sadece Türkler için söyleyeyim. Türk milleti otoriterlik hastasıdır. Yani Türk milletini gazlamıştır Atatürk, benim karakterim özgürlüktür, bağımsızlıktır falan filan diye. Türk milleti otorite hastasıdır. Türk milleti daima kula kul olmuştur. Daima. Padişah diye bir şey var lan. Hanedanın kulusun. Padişahlar ey kullarım diye hitap ediyor <laughs> vatandaşa. Vatandaşlık yok. Vatandaşlık bize cumhuriyetle geldi. Türk milleti default otoriterdir. Sadece kendisi gibi konuşulsun ister. Kendi istediği gibi konuşulsun ister. Ve öyle konuşmayanları hani ignore etmek, onlardan uzaklaşmak değildir tek isteği. Onlar yok olsun ister. Hatta hapse girsin ister. Sırf hoşuna gitmeyen şeyleri söylediği için. Otoriterliğin ağababasıdır. Türk milleti devlet her şeye el atsın ister. Devlet bize bakmıyor. Devletin otoboka el atmasını istemek otoriterlik talebidir. Devlet şuna el atsın, buna el atsın, güç devlette olsun demektir. Devlet kim ki benden parayı alıp ona buna redistribute ediyor kafasına göre. Ki bizde para ne kadar redistribute'e gidiyor o da ayrı mesele. Kim bilir nerelere gidiyor ama tüm insanlar kul zihniyetlidir arkadaşlar. Ne var ki bunu yanlış yere boktan insanlara kanalize ediyorlar. Kul olacaksan en güçlü olana kul olacaksın. <laughs> Mesela bizim travmalarımız vardır hepimizin yaşadığı. Şimdi travma tabii kimilerinde ağır geçiyor. Ağır travması olanlar var. O yüzden travma kelimesinin içini boşaltmak, değersizleştirmek istemiyorum. Atıyorum adam var Gölcük depreminde ailesini kaybetmiş. Adam var küçük yaşta tacize tecavüze uğramış. Şimdi bunlar büyük travma yaratır muhtemelen. Şimdi bu gibi travmalar varken travma kelimesinin anlamını boşaltmak istemiyorum ama şu anlatacağım şey de bir tür travmadır. Nedir bu travma? Otorite bellediğimiz insanların çocukken ne kadar yarrak kürek insanlar olduklarını anladık. Ortaokulda, lisede, üniversitede bir yerden sonra baktık ki öğretmen dediğimiz en büyük otorite o zamana kadar hayatında. Öğretmen dediğin adam çok boktan bir adammış. Şu anki öğretmenlerin hali ortada mesela. Otoritenin, yani birilerine otorite atfetmenin ne kadar saçma ve zararlı bir istek olduğunu buradan anlaması lazım insanlar. Her şeyi bilen gözüyle baktığın öğretmeninin büyüyünce anladın değil mi ne kadar bok olduğunu? Hayranlık beslediğin insanların ne kadar bok olduğunu anladın. Bu insanlara otorite teslim edilir mi? Konumuzla alakasız olacak ama bir diğer travmamız da kadın erkek ilişkileridir. Hiç bize çocukluktan beri anlatılan çiçek böcek, koşulsuz aşk gibi şeylerin olmadığını fark ettik. Ama kimisi anlamamakta hala ısrar ediyor. Bu konular hakkında yeterince konuştuk. Siktir et. Bismillahirrahmanirrahim.